Yok yemek yemedi, yok ateşi düşmedi. Anne olduğumdan beri endişeler bitmedi. Ne yapsam yanlış, doğrusu nasıl olacak?
Annemi çok seviyorum.
Düşünmekten gözlerime uyku girmedi.
Annem benim canım.
Anne olmak zor ama gülüşü yeter.
Sevmekle bir konu.
Sevmekle ilgili bir konu yani.
İçimde hala küçük bir kadın dans eder.
Yani kimseyi üzmemekle.
Anne diye abartmayın, büyümedim ben.
Annemizi dinlemek, öğretmenlerini izlemek.
Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter. Uyusun da büyüsün anne.
Annemi çok seviyorum.
Şıkır şıkır yürüsün anne.
Annem benim için bir melek. Sevgi.
Elinden geleni yaptın da ne? Hadi şimdi uyu güzel anne. Hayat mı onu, o mu hayatı yenecek? Hangi okul sonunda içime sinecek?
Anne demek gurur demek, anne demek cennet demek.
İyi şeyler pek tabi baba tarafı, ama faturalar hep bana kesilecek.
Ama annemi çok seviyorum. Annem benim her şeyim. Anne demek can demek.
Anne olmak zor ama gülüşü yeter.
Anne demek sevgi demek. Anneler günü kutlu olsun anneciğim.
İçimde hala küçük bir kadın dans eder.
Annem benim her şeyim.
Anne diye abartmayın, büyümedim ben. Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter. Uyusun da büyüsün anne. Şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın da ne?
En değerli parça.